Allah kadını Kur'an'da çiçeğe benzetmiştir. Allah, Ali İmran Suresi 37. ayetinde bunun üzerine Rabbi onu, Hz. Meryem'i güzel bir kabulle kabul etti ve onu güzel bir bitki gibi yetiştirdi diye buyurarak kadının naifliği, inceliği, zarifliğine değinmiş. Zuhruf Suresi 18. ayetinde ise süs içinde yetiştirilen fakat çekişme ve savaşta yetersiz kalanı ifadeleriyle kadının değer verilmesi gereken güzelliğine özellikle dikkat çekmiştir. Kadına şiddeti, nefreti kalbinde gizleyenlerin sahip olduğu psikolojik bozukluklarla ilgili olarak da onlardan birine kız çocuğu müjdelendiği zaman içi öfkeyle taşarak yüzü simsiyah kesilir. Nahl Suresi 58, diri diri gömülen kız çocuğunun hangi günahtan ötürü öldürüldüğü sorulduğu zaman Tekvir Suresi 8-9 ayetleriyle kadına karşı düşmanca tutum takınanların var olacağı gerçeği açıkça anlatılmıştır. Oysa Allah Kur'an'da en üstün olanınız takvaca en üstün olanınızdır şeklinde buyurmuştur. Üstünlük, akıl, vicdan, açık şuur, dikkat, ilim sahibi olma ile olur. Birçok kadın bu noktada erkeklerden çok üstün bir şekilde yaratılmıştır. Kur'an'a göre kadın dövülmez. Kadın dövmeye İslami dayanak arayanlar yanılıyorlar. Allah Kur'an'da kadınları güzel bir bitkiye benzetir. Kadın, Allah katında saygın ve sevgiye layık zarif bir kuldur. Bu yönleriyle erkeklerden üstündür. Kur'an'da kadınları dövün diye bir ifade yoktur. Ayette darabe kelimesi evden uzaklaştırın anlamındadır.